Doğum günü. Ah, arkadaşlarım acaba doğum günümü hatırladı mı? Ding dong. Ding dong. Aa, zil çaldı, hemen bakayım. Pastayı arkamıza sakla, görmesin. Aa, hoş geldiniz. Buyurun içeri gelin. Pekala. Sen en son gir, tamam mı? Görmesin bizi, onu içeri soktuğumuzda sen gir, tamam mı? Tamam tamam. Niye dışarıda bekliyorsun? Geliyorum tatlım. Tamam. Hadi gel biz seninle so- ee, ee, oturma odasına geç. Pekala. Uf. Oh, tamam sen gel hadi mutfağa git ama. Öf ya, iki bir doğum gününe geldik. Neyse. Öyle şükür mutfağı buldum. Hmm. Şuraya koyabilirim. Mutfağa girmesin de. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun da niye geldiniz? Acaba doğum günümü mü hatırladılar? Ee, niye geldiniz acaba? Ee, şey... Doğum... <sighs> Ee, ya seni çok özledik de. Hepiniz. Yani kararlaştırdık biz birazcık eğlenelim diye senin eve gelmeye karar verdik. Niye dışarı çıkmıyoruz? Ya dışarıda eğlenmeyiz. Kız kıza. <clears throat> Ee, ve bir de o. Ee, biraz alakasız oldu. Bugün özel bir gün, hatırladınız mı? Ne varmış ki? on Mayıs mı? Ay, on Kasım mı yoksa? <gasps> Atamızın öldüğü tarih. on Kasım'ı geçtik bile ya. Ha, haklısın. yirmi üç Nisan. Oho, daha, daha var ona. E ne? Aslında doğum günü. Ama söylemek istemiyorum çünkü sürpriz yapacağız. Ne o zaman? Üf, boş verin. Gelin oturalım. Ne olduğunu hala pek söyleyemediniz. Boş ver işte, kız kıza. Beni hala anlatıyorsunuz. Lütfen ben kızmayayım. Pardon yani e, dört kız bir erkek. Bu daha iyi. Neyse ben bir odama gidip geliyorum.
<laughs> Aa, birlikte gidelim hadi gel. Niye? Hadi hadi gel. <laughs> Biraz süslenelim değil mi? Niye? Lütfen ama. Hadi gel. <laughs> Niye gittiler? Ya bize zaman vermek için. Hadi pastayı getir. Dur onlar bir odaya gitsin de. Git getir. Of. Buna da bir şey anlatmak çok zor. Süsleri nereden bulabiliriz? Şu çekmeceye bakalım. Tamam. Ay niye getiriyorsun? Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Hiç, hadi biz gidelim. Ya hadi gidip pastayı alsana. Ya alacağım. Daha yeni gidiyorlar. Üf, tamam bırak sen de şu çocuğu. Ay. Bu telaşını hiç anlamıyorum. Ay yok bir şey tatlım ya. İşte benim öyle kafam gidip geliyor biliyorsun. Neyse hadi süsleyelim biz seni. Ay, niye süslüyoruz? Süsleyelim. Hmm, şu takayı bir tak bakayım. Ay tamam takıyorum ya. Nasıl oldu? Berbat, diğerini dene. Çıkar şunu, çıkar. Ay. Şunu dene bakayım. Ay sen de hiçbir şeyi beğenmiyorsun. Bu nasıl? Muhteşem oldun. Hmm, bunu niye taktığımı hala söyleyemedin. Niye takıyorum acaba? Ay sonra görürsün tatlım. Neyse ben hemen pastayı almaya gidiyorum. Of çok uzun sürdü. Sen de şu süsleri çıkarır mısın? Ay çıkarıyorum. Şu çekmeceyi açtık mı? Eh. Vay canına, buradaki süsler harika. Hemen süsleyelim burayı. Evet haklısın. Hadi, hadi çıkaralım. Ben çıkarırım. Güzel, hadi süsleyelim. Tamam. Vay canına, müthiş oldu. <laughs> Harika oldu. Evet burası süslendi. Of. Alex nerede kaldı? Bilmiyorum. Alexander o kadar oyaladı, yeter. Ay neyse gelir şimdi. Alexandra. Uy çok güzel oldu. <gasps> Oh, sonunda açtım. Neyse. Şu pastayı alayım da.
<gasps> Kaç kaç kaç. Nedir bu koştum? Nedir? Büyük bir sporcu olayım bence. Olamaz. Ya bir şey unutmuşuz, hadi içeri içeri içeri. Ya dur, itekleme. İçeri. Ya ne yapıyorsun? Aa, bir şey unutmuşum. Bak şu kaymış. Düzelttim. Artık gidebilir miyiz lütfen? Aa, hayır gidemeyiz. Ee, şu yatağa otursana, bir de orada deneyeyim. Ya neden bahsediyorsun sen? Ya yatağa otur, yatağa. Al oturdum. Ay orada olmadı ya. Şu sandalyeye otursana. Oturdum. Ya da buna otur. Of, ne yapıyorsun sen? Dışarı çıkalım lütfen. Benim canım sıkıldı. Hayır çıkamayız. <sighs> Alexandra oyalamaya devam ediyor. Ben şunu hemen götürsem iyi olur. Aa, kanter içinde kalmışsın. Ne oldu? Ah, çok kötü oldu. Şunu bir an önce koyalım. Artık şu doğum günü müdür? Nedir? Onu başlatalım lütfen. Yalnız sen yemeyeceksin. Niye? Karnım aç. Ben ne yapayım? Ne yapayım ben? Ben ne yapayım? Kız kıza ayarladık. Bak kızın sandalyesi yok. <laughs> O zaman doğum günü yaptığımızı baştan beri söylerim. Tamam tamam sandalye getiririz. Ay tamam, geliyor geliyor. Hadi herkes bir yere saklansın. Küçük çocuklar gibi mi? Saklan. Umarım beni görmez. Beni hiç görmeyecek. Ee, ben nereye saklanayım? Şu halının altına saklanayım. İh, ih. Beni de hiç görmez. Saçmalama, başka bir yere saklan. Siz de saklanın o zaman, çok görünüyorsunuz. Neyse şunun arkasına saklanayım. <laughs> Ah, of gidelim. Tamam tamam gidelim hadi. Ay bu dert nedir ya? Şu sandalyeleri düzelteyim bari.
Aa, çocuklar nerede? İyi ki doğdun çikolata. İyi ki doğdun çikolata. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun çikolata. Na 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 na, tamam uzatmayın. Peki. Çok teşekkür ederim. Hadi pasta, pasta.
Pasta çikolatalı.
Ee, siz de yiyecek miydiniz? <laughs> Dın dın dın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Doğum günüme gelirsiniz inşallah.